Yanımda iki değerli dostum, iki değerli biri kardeşim, biri abim. Sevgili Mustafa Uğur ve çok değerli başkanım Murat Kalmış var. İlk önce başkanım müsaade ederse ben değerli dostumla, sevgili kardeşimle bir sohbet gerçekleştireceğim. Bu arada biz bir fuardayız.
Evet, evet.
Mustafa Uğur, değerli dostum, sevgili kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Afrikalı Ali. Aslında sen hoş geldin. Sen hoş geldin. Sen ya bir şey diyeceğim. Bu arada sevgili dostlar, herkese hürmet ediyorum. Kralcılar, sizleri seviyorum, özlemişim. Çok hakkınız var. Afrikalı Ali'nin, gezegenin, Melih'in, bütün dostlarım. 30 yıl oldu Ali. Şaka maka.
Evet, vallahi.
Afrikalı Ali şu anda ben aklıma böyle bir espri geldi. Kralcılar. Ya Afrikalı Ali dedim. Aslında Afrikalı Mustafa ben olmam lazım. <laughs> Afrikalı kapkara adam benim. Afrikalı Ali yanımda Brad Pitt gibi duruyor.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Almanya'da ne işin var? Bizim Afrika'da olmamız lazım. <laughs>
Vallahi seni burada gördüm, çok mutlu oldum.
Ben de benim kadim dostum.
Cumartesi günü bir düğün vardı. Bizim ortak dostumuz.
Evet, evet. Evet.
Onun oğlunun düğününe geldik.
Benim canım başkanım tarihte bir ilk biliyorsun.
Evet.
Bir Türk sevgili Murat abimiz, Murat Karmış'ın belediye başkanlığı tarihte bir Türk'ün ilk kez belediye başkanlığı yapması gurur verici. Onun düğününde seninle de burada yan yana gelmek hem hasret giderdik. Şu anda da dediğin gibi Kassel Expo Avrupa'nın en büyük fuarı şu an. Ses, gürültü, dostlar diyecek nereden geliyor, oradan geliyor. Hepinizi öpüyorum. Seninle buluşmanın keyfi ayrı, sevgili başkanla yan yana olmanın, işte bütün Türklerin içindeyiz şu anda kalabalıkta.
Evet.
Her şey denk geldi. Bütün bu arada da kralcılara sesini duyurmanın bir kez daha mutluluğunu yaşıyorum. Sizleri çok seviyorum.
Sağ ol, çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz. Bu yayını bugün birlikte yapıyoruz yayını.
Tamam. Tabii ki ben yanındayım.